Şuraya gitsinler sonra söyleyeceğiz arkadaşlar. Turbulent map'indeyiz. Yanımda hiç kimse yok. Umarım güzel bir oyun geçer. Bu arada videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arada 10 like eşittir yeni bir video oluyor. Bu arada 10 like gelirse diğer videoyu facecam'le çekeceğim. Yani facecam'le bir video çekeceğim. Herhangi bir videom fark etmez. 10 like olsun, o bana yeter. Facecam'le video çekeceğim karşılığında yani.
Kübra gelir. Kübra gel. Yavrum
Yüzümü merak edenler için iyi bir şans.
şöyle enseden. Mert kalk.
Umarım güzel bir oyun çıkar ya.
Özel bir şeyse ben çıkayım çocuklar. Ya sen benim deniyorsun ya. Otur arkadaşım. Kız babası yapıyoruz.
Nasıl oturayım artık diken diken tüylerim.
Kız babası sen. Evet. Çok sinir oluyorsun. Arkadan Kübra'ya hareket yap, işaret yap. Çocuk görmeden.
Arkasına geçersen. Ha, sarılırken evet.
Evet, sarılırken.
Pardon, anlamadım. Bu çocuktan ben hoşlanıyorum dedim sana.
Arkadaşım! Yapma şunu ne olur ya.
Arkadan da müdür ne yaptığını izliyorum. Kusura bakmayın.
Gel böyle.
Bu arada oyun önermeyi de unutmayın arkadaşlar. Değişik videolar da çekelim.
Arkadaşım çekme.
Sürekli Minecraft üzerine kurmayalım bence.
Ne geldi? Çok rahat gidemiyor.
Çek kızı kenara.
Gerçekten geldi. Yavrum tebrik ediyorum. Allah analı babalı. Kızım sen de vallahi hayırlı evlat. Yani hani derler ya.
Buldum.
Sen geç içeri. Sen geç içeri. Mert oturuyorum. Şimdi Mert. Biraz sana doğru yaklaşacağım çünkü Kübra'nın duymasını istemiyorum. Yanlış anlama. Mert. Kızım Kübra benim için çok kıymetli.
Ben şöyle böyle dinliyorsun.
O benim için çok kıymetli olduğu için onu ne Ahmet, ne Mahmut, kimler istedi. Ama ısrar
Arkadaşlar yine siktiğimin videosunu bitirdim yanlışlıkla.
Genç bir delikanlısın. Bir babanın sözü kesilmez. Yoksa baba sizin sözünüzü kesmez.
Bunlar hep tecrübe esasında.
Evet. Sen şimdi benim canım kadar sevdiğim hanıma canımdan çıkan cümle canımdan senden olmaya geldi. Cümle karışık olabilir. Ama alıştıkça güzelleşir. Allah size de böyle bir şey nasip etsin. Çünkü güzel bir kız çocuğu Sahibi olmak
Batarya %10 kaldı.
adı.
Şu gizli bir yere gidip bataryayı şarja takmak istiyorum.
Sahipleri kişi.
Yoksa bitecek.
Hadi. Biraz gelmedim. Biraz uzaklaşıyorum. Yanlış anlamayın.
2 dakika bekleyin.
Evet arkadaşım.
Evet, geldim arkadaşlar.
Muhittin yok. Verin telefonu. Evet ara tekrar müzik.
Ya
Müzik öğretmeni.
Öf.
Ne?
Alo?
Parkurdan az çok
Aa, kiminle görüşüyorum ben?
Müzik öğretmeni.
Ben keman öğretmenini aramıştım özellikle.
Ha o da olur. Keman da çalıyorum bazen parmağımla.
Efendim rahatsız ediyorum. Ben Kübra'nın babası Muhittin.
Ah! Ah unutamıyorum sizi veli toplantısından beri.
Ben unuttum işte, adınız neydi?
İsim.
Kapat, kapat.
Arkadaşım! Kadının ismi isim.
Hoca böyleyse Mert çok normal benim kıza. İyi bile bulmuş Mert'i.
Arkadaşım hadi konuş. Benimle de baloya gelin.
Ayol.
Ha ben kapatmamıştım zaten.
Ben kapattım zaten.
Arkadaşım!
Yok, yüz vermeyeceğim dışarıda.
Kadını davet et çabuk.
Bizim telefona davet ediyorum sizi. Buradan arayın beni.
Hayır. Benimle baloya gelir misin?
Efendim benimle baloya gelir misiniz diye soracaktım. Kusura bakmayın.
Ay geldim gitti. Müzisyen kalk gel adamın evine çabuk.
Kadın biraz yollu mu?
Hayır sadece biraz şey. Müzisyen bana doğru dön. Suzan yeter ya.
Şu an
Evet bana doğru dön müzisyen.
video kaçmıyor.
Dur orada. Arkadaşım gel kapıyı elinden alacaksın. Gel vur kapıyı.
Yeter click power.
İnşallah bizim eve kadar gelmiş bir yarısı.
Evet vur kapıyı çabuk vur kapıyı.
Ay.
Çok heyecanlısın. Kim o?
Ya Muhittin efendim ben.
Hemen kapıyı sökerek açarsın. İki tarafından birden aç.
Allah ben deyimdir.
Neyin mesajıydı bu anlamadım.
Ay hoş geldiniz. Gerçekten hayatımda ilk kez sizi baloya çağırdım.
Haydi bismillah. Kazanalım kazanalım. Gigi.
Ne oldu?
Biri de ilk kez sizi burnumu kırdı. Ama sizden olsun bu. Efendim sizi gördüğüm için çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum şu an. Beni kabul ettiniz. Davetimi kırmadınız. Gerçekten sizin gibi zarif, incecik
Bu arada arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
anasını
Video like atmayı unutmayın. Dediğim gibi artı 10 like isteyen bir video.
Evet, kızın beline böyle nazikçe sarılırsın.
Facecam'la olacak.
Yol gösterirsin.
Barışın vermeden.
Görüşürüz. Bay bay.
Niye?